Bakın arkadaşlar, hijyen deyince çoğumuzun aklına ellerimizi yıkamak geliyor ama aslında en çok ihmal edilen detay iç çamaşırlarıdır. Yeni bir çalışma gösteriyor ki iç çamaşırını düzenli yenilememek bakteri, mantar ve hatta bazı virüs enfeksiyonlarının riskini ciddi şekilde artırıyor. Neden? Çünkü kumaş yapısı teri, nemi ve ciltteki doğal yağları tutuyor. İç çamaşırı uzun süre giyildiğinde veya yeterince sık yıkanmadığında sıcak ve nemli bir ortam oluşuyor. Bu da mikroorganizmaların çoğalması için adeta mükemmel bir zemin. Araştırmacılar özellikle eski veya yeterince temizlenmemiş çamaşırlarda E. coli, maya türleri ve hızla çoğalan cilt bakterileri tespit etti. Bu durum zamanla kaşıntı ve döküntülere, kötü kokuya, idrar yolu enfeksiyonlarına, mantar enfeksiyonlarına kadar birçok soruna yol açabiliyor. Kadınlarda risk daha da yüksek çünkü genital bölgedeki bakteri dengesi çok hassas ve kolay bozuluyor. Aslında çözüm çok basit. Her gün temiz iç çamaşırı giymek, düzenli yıkamak ve yıpranmış olanları yenilemek. Taze kumaş deriyi daha sağlıklı tutar ve enfeksiyon riskini belirgin şekilde azaltır. Küçük bir alışkanlık ama genel sağlık üzerinde düşündüğünüzden çok daha büyük etkisi var.